Ya biz sığınağa mığınağa bir yere gitsek ya. Böyle ortada ışıklar da var hani, karanlık da değil. Ya olsun, en azından alt kat da olur ya. Üst kat yıkılsa bile aşağıda bu. Sağlam oğlum bu binalar.
Oh.
Malzemeden çalmıyorlar bunlar.
Beyler, Numune Hastanesi'nde 6 sivil ölmüş, çok sayıda yaralı var.
Abi.
Haydar Ana Hastanesi'nde 6 sivil ölü,
Oğlum Milli Savunma Bakanlığı'na niye vurdular bunlar?
çok sayıda yaralı yapıldı. Yaralı sayısının 100'e yakın olduğu, bunlardan bazılarının durumunun ciddi olduğu belirtildi.
Valla bize en yakın o arkada kalıyor ama.
Çatışıyor herhalde.
Savunma Sanayi Müsteşarlığıyla Milli Savunma Bakanlığı arkada kalıyor. Bak biz üst yoldan geliyoruz. Meclise atmıştır. Hangisi? Abi bir daha geliyor. Beyler bir daha geliyor.
Oğlum beyler bize geliyor ya.
Beyler bize geliyor ha. Gelsin bakalım hadi.
Hakkınızı helal edin beyler. Yok lan döndü.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Geliyor. Geliyor. Bize doğru geliyor.
Oğlum biz...
Ben çok bunda korktum biliyor musun?
Vallahi en çok bunda korktum ben de ya.
Oğlum doldurup doldurup getiriyorlar lan bunu.
Beyler atacak herhalde yine ha.
Büyük ihtimalle.
Oğlum bizim üzerimize niye dönüyor bu ya?
Ya şimdi oradaki adam bizim okuldan mezun olmuş bir insan. Kalkıp da bizi vurmaz. İnşallah. O kadar da insaflı değil.
Oğlum kardeşim yapacak bir şey yok ya. Ecel geldiyse kaçamayacak.